Üsküp'ten, İskender'in şehrinden merhaba. Sizleri Üsküp'ü gezdireceğiz. Kuzey Makedonya'yı birlikte gezeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen güzel like'lar olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Merhabalar, yanımda Haluk abi var. Şimdi Üsküp'e gidiyoruz. Oradan Ohri'ye geçeceğiz. Cami açılışı için ama tabii Üsküp'te göstereceğiz size neler var neler yok. Gezebilirsek gezeceğiz. Haluk abi, tanıt kendini.
Hayırlı sabahlar, iyi günler.
Hayırlı <laughs> İstanbul Havalimanı'ndayız. Şeyde çekemedik. Karanlıktı. Esenboğa'da. Bakalım şimdi gideceğiz Üsküp'e doğru. Şöyle çekelim. İstanbul Havalimanı oldukça güzel. Direkt iç hatlardan çıkınca transferle direkt pasaport kontrolüne geldik. O yüzden iyi bir hoşuma gitti yani.
Evet, karşınızda dünya vatandaşları.
<laughs> Dünya vatandaşları aynen.
Zor soktu dolu.
Hitap eder. Burası 1392 yıllarında Osmanlı Devleti himayesi altına girmiş. 1913 yıllarına kadar da Osmanlı himayesi altında kalmış olan bir coğrafya. O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Evet, siz dış hatlardan geldiniz ama emin olun bu çarşıyı gezdiğiniz zaman aslında dış hatlarda değil iç hatlarda olduğunuzu fark edeceksiniz. Yani İstanbul'dan Üsküp'e geliş 55 dakikadır. İstanbul'dan Erzurum'a gitseniz 2 saattir. Baktığınız zaman yaklaşık daha yakın bir coğrafyaya temas ettiniz. Dış hatlardayız ama iç hatları nazarıyla efendim buraları görmek, gezmek hakikaten yani bu perspektifi yakalamak önemli olan bir nokta. Ve buralarda rahat olun. Yani burası hakikaten yani gönlünüze hitap eden bir coğrafya. Üsküp Türk Çarşısı'nı gezdiğimiz zaman zaten herkes Türkçe konuşuyor. Burada Türkçe hala biliniyor.
Şimdi Vada Tepesi'ne çıktık. Bu tepenin adı Vada. Tüm şehre hakim. Su anlamına geliyor Vada. Tabi burada da kirli alfabesi var. Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. İşte böyle bir manzara var. Buraya çıkabilirsiniz. Şu arkada da Milenyum Haçı var. 2008 yılında yapılmış. Şu arkada göstereyim hemen şöyle. Şu görüyorsunuz şurada. Yakınlaştırmaya çalışıyorum. Tabii yakınlaşmıyor. Neyse. Şu arkada görüyorsunuz. Orada Milenyum Haçı var. Ona Hristiyanlar öyle bir şey yapınca Müslümanlar da bu 70 metrelik bir haçmış. 80 metrelik bir minare dikilmiş camiye. Sembolik olarak burada bir atışma söz konusu.
Tan popullin si harrojnë këtu në Macedoni, edhe nga Evropa. Male Dibra male, e mërtu i kalu, e në Evropë për shoko, kur bojnë ne me shkujnë, e mos me harrojni, unë su harroj. Ditët po kalojnë, pranvera na shkoj or shok, e dimni na kthe. Se mu do që dhe me ronat e vrom kur petot e zi. Në vetmi më kaloj jeta, o ju shokët e mi. Qajoj zemër mos pusho.
Merhabalar. Şimdi Türk Çarşısı'na geldik. Burada çeşitli işte magnet satanlar, restoranlar, Türk. Burada herkes Türkçe konuşuyor. Tabii bir Arnavut amcayı da çektik. Kendi yöresinden bir şeyler çaldı. Elinde bir saz vardı. Şimdi çarşının içine doğru gidiyoruz. Türk çarşısının içine doğru. Sizlere göstereceğiz. Biraz sabah geldiğimizde güneş vardı. Güneş yeni çıktı daha doğrusu. Sabah sisliydi biraz. Şimdi güneş çıktı. Hava bayağı güzel oldu, sıcak oldu. Şöyle göstereyim size de. İşte Ankara'daki, Safranbolu'daki bulunan evlerin aynısı aslında. Şöyle güneşten kurtulayım. Osmanlı yapısı. Burası Üsküp'ün Türk Çarşısı. Evet, bu kapının adı nedir?
Evet efendim, arkamda görmüş olduğunuz kapı Hünkar Kapısı'dır. Rivayet odur ki Yıldırım Bayezid'den Üsküp'ü fethettiğinde bu bölgeden giriyor ve buraya bir kapı inşa ediyor. Yani şehrin giriş kapısı. Bu kapıdan Vardar Köprüsü'ne kadar ki olan bütün bu bölgeyi Osmanlı Türk Çarşısı olarak hitap ederler. Yani Hünkâr'ın ilk ayak basmış olduğu ve şehre girmiş olduğu kapıdır. 63 depreminde yıkılıyor. 2011 yılında tekrardan aslına uygun bir şekilde restore edilip Hünkâr Kapısı Üsküp'ün hem ortak noktasında hem de güzel yerinde insanlara hizmet veriyor. Ve Üsküp'ü gezmeye sizleri davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Elbise, kıyafet, benzeri ürünler. Diğer tarafta hediyelik eşyalar. Bu tarz. Aslında Saraybosna, Bosna Hersek, Saraybosna'daki çarşıya da benziyor. Aynı yapı diyebiliriz. Evet, şimdi ezan seslerini de duyuyorsunuz. İsa Bey Camii'ne geldik. Merhabalar. Sağ olun, siz nasılsınız?
Yaşındayken vefat ediyor. Çınar ağacı da onun mezarının başında.
Şimdi
Yani çınar ağacının dibinde Gazi İsa Bey'in oğlunun mezarı var.
1500'lü, 1600'lü yıllarda Osmanlı tarafından yapıldığı biliniyor.
Ön tarafta mermer taşı duruyor. Efendim arkamda görmüş olduğumuz çınar ağacı Gazi İsa Bey tarafından dikilmiştir. Gazi İsa Bey'in oğlu 9 yaşındayken vefat ediyor ve babası bir çınar ağacı oğlunun baş kısmı ucunda dikiyor. Şu anda görmüş olduğunuz Gazi İsa Bey'in bizzati elleriyle dikilmiş olan çınar ağacı aslında bir mezardır. Daha doğrusu çınar ağacının dibinde Gazi İsa Bey'in oğlunun 9 yaşındaki mezarı var. Ve günümüze kadar da korunmuş, muhafaza edilmiştir. Aynı şekilde bu haremin içerisinde de Yahya Kemal Beyat'ın annesinin mezarının olduğunu da biliyoruz.
Burası da Yahya Paşa Camii. Üçgen prizma bir kubbeye sahip. Gördüğüm en enteresan camilerden biri. 16. yüzyılda yangın geçirdikten sonra yuvarlak kubbe yerine üçgen kubbe yapılmış. Üsküp'ün meyve çarşısı, pazarları burada. Şimdi meydana geldik. Burada size göstereceğim heykellerin çoğu 2008 yılında turist çekmek amacıyla yeniden yapılmış. İskender'di değil mi abi bu? Büyük İskender'in burada Alexander. Onun burada bir anıtını yapmışlar. Vardar Köprüsü de burada. Şu şarkılara konu olan Vardar işte. Bakın binalar şöyle göstermek istiyorum. Bunların hepsi sonradan turist çekmek amacıyla yapılmış binalar ve heykeller. Meydan da canlı. Türk çarşısı kadar canlı. Zaten hep ikisi de dip dibe. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu anıtta Kiril alfabesini bulan kardeşler bahsettiğim.
Vardar Köprüsü'nün üzerindeyiz. 600 yıldır Fatih Sultan Mehmet zamanında yapıldı. 600 yıldır var bu nehrin üzerinde. Aslında şehrin de tam merkezi diyebiliriz bu köprü. Hem turistlerin hem yerlilerin uğrak noktalarından biri burası. Evet, şehrin meydanı şimdi tam karşımızda. Köprünün üzerinden geçiyoruz. Bir yandan turistler de fotoğraf çekiyorlar. Burada çalgıcı kardeşlerimiz var. Köprünün öbür tarafına geçtik. İşte Üsküp'ün asıl meydanı. Demiştim size bu heykeller sonradan yapılmış diye. Hepsi öyle. Şehrin en canlı yer mekanlarından birisi. Gece ışıl ışıl oluyor. Şimdiden ışıklar açılmış. Bütün kafeler, restoranlar, oturabileceğiniz yerler burada bulunuyor. Üsküp'ün meydanında.
Gazino varmış.
Gazino mu var? Abi donumuzu bırakır çıkarırız orada bir şey.
Göster gazinoyu.
Dur göstereceğim şimdi. Bayağı da cafcaflı bir şeye benziyor, binaya benziyor ha. Bakın Halkbank da var. Ve menüler Türkçe bankamatiklerde. Direkt para çekebiliyorsunuz. Şöyle gazinoyu göstermek istiyorum. Hemen arkamda bulunuyor bakın. Şurada. Tam şurada bulunuyor gazino. Aman bizden uzak dursun bu sefer. Bütün parayı bırakır çıkarız sonra. Düşürmesin Allah oraya.
Oturak ya, yoruldum ben.
Abi baksana savaşçılara.
Şeyi resmediyor. İskender'in aslanlarla.
İskender'in aslanları değil mi?
Ha, savaşçının sergisi.
Şu gazino da binası da sağlam duruyor baksana. Şöyle ara sokaklara dalmayalım mı? Bakalım ne var ne yok. Bura biraz daha Avrupa'yı yapıya olmuş. Tabii hepsi binaların hepsi sonradan yapılma. Turist çekebilmek için. Şimdi akşam oldu, size söylemiştim gece burası çok güzel diye. Bayağı ışıklı. Şöyle göstereyim. Meydan burası. Bütün kafeler, barlar hepsi burada. Meydan burası.